Evet.
Barış süreci, DEM Partisi silah bıraktırıyor PKK'ya falan.
Evet.
Bunlarla ilgili ne bir tavırları, bir şeyleri var mı?
Siz görüyorsunuz yani bir kısım diyor ki biz buna karşıyız. Ama neye karşı olduklarının cevabı yok. Biz buna karşıyız. Tamam, ne yapmayalım? Söylediğiniz ne? PKK silah bırakmasın mı? PKK kendini lağvetmesin mi? Şu son süreçle ilgili diyoruz ki biz buna karşıyız diyorlar ya. Biz de diyoruz ki somut olarak söyleyin neye karşısınız? PKK böyle devam mı etsin? Bunu mu istiyorsunuz? Onlar biz kendimizi feshedeceğiz derken Türk devleti yok etmeyin. Biz sizinle çatışmak istiyoruz desin. Israrla anlatmak istediğim şu. Herhangi bir gündemleri yok. Herhangi bir çalışmaları yok. Herhangi bir donanımları yok. Bu kadar olayda bile yokken bu adamlardan Suriye ile ilgili, Dürzilerle ilgili, İsrail ile ilgili net bir fikirlerin olmasını beklemek bile haksızlık olur diye düşünüyorum.
Doğru diyor.
Onların gündemi belediyelerde başlıyor, belediyelerde bitiyor.
Ve hizmette de değil, başka bir şey.
Ne hizmeti? Tam kendimize bir kaynak bulmuştuk. Siz nereden çıktınız modundalar şu anda.